Polis aldı yani. İyi iyi.
Bir de şöyle düşün. Tek kelime bile etmeden dört sene yatmış olan birisi, uğrunda ölümden dönmüş olan birisi yapılan bir yanlışı unutur mu? Eğer istemediği bir şeyi sen söylersen, nerede olursan ol, ne yaparsan yap, sana dünyayı dar etmez mi? Eder. Nerede olursa olsun seni bulup öldürmekten beter etmez mi? Bir de bu tarafından bak olayın Simay. Eğer gözün alıyorsa bunu söylemeye, elinden geleni ardına koyma. Hodri meydan. Ama eğer tesadüfen bile olsa bir şekilde bu iş duyulursa, eğer o iş ortaya çıkarsa o zaman senden bilirim. Anladın mı? Nereye gidersen git, iğne deliğinde bile olsan gelir seni bulurum. İşte o zaman benden kork. Benden kork.
Hadi bakalım. Tamam tamam. Görüşeceğiz. Parlak çocuğu karakola çekmişler.
Kuzey bu sefer öldürecek beni. Senin de istediğin bu değil mi? Beni öldürmesini istiyorsun değil mi?
Saçmalama.
Kuzey hapse girsin de nasıl girerse girsin. Beni öldürecek.
Korkma. Benim yanımdayken kimse sana bir şey yapamaz Simay.
Ya bırak ne hali varsa görsün. Hapse mi girecek, ceza mı çekecek, ne yaparsa yapsın. Bırak yatsın biraz da aklı başına gelsin hayvan herif. Ulan derler ya hani her şerde bir hayrı var. Doğru ha. Bak senin için iyi oldu. Bu yükten de kurtulmuş oldun. Bırak hiç karışma. Bu gece bitsin bu iş. Karakol bu tarafta oğlum, nereye gidiyorsun?
Benim derdim Güney değil Ali. Ben Simay haysiyetsizini nasıl bulacağımı düşünüyorum.
Abi araba hazır. Tamam, geliyorum.
Nereye?
Birkaç günlüğüne yurt dışına çıkacağım.
Beni burada yalnız mı bırakacaksın?
Hoşça kal.
Beni yem olarak bırakıyorsun değil mi? Gebereyim diye kaçıyorsun.
Hayır, işim var.
Beni Kuzey'e karşı savunmasız bırakıyorsun.
Burada seni kimse bulamaz. Her ihtimale karşı adamlarım hep etrafında olacak. Gözümü de kulağımı da burada bırakıyorum yani. <laughs> Merak etme. Attığın her adımdan, kaldırdığın her telefondan haberim olacak. Kuzey'den korkmana gerek yok. Eğer sen bir aptallık etmezsen o sana hiçbir şey yapamaz. Hadi kendine iyi bak.